Bu yıl 3. tiyatro festivalimiz uluslararası alanda ve toplamda 23 ülkeden insanlarımızın katıldığı bir festival. Hindistan'dan İspanya'ya, Portekiz'den Balkanlara, Orta Asya'ya açılan bir kapı. Yaklaşık 10 ülkeden tiyatro oyunlarımız bugün burada. Güney Kıbrıs'tan misafirlerimiz burada. Dostluk köprülerini inşa ediyoruz. Kardeşlik köprülerini inşa ediyoruz.
Başkanımız gerçekten bir sosyal demokrat belediyecilik örneği veriyor. Ümit ediyorum ki en kısa zamanda İstanbul'un sanat merkezi olarak Maltepe anılacak.
Yaklaşık bir aydır devam eden bir çalışmaydı. Eserlerimiz bitti. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Maltepe'mize hediye etmek istedik. Şahane eserler ortaya koydular. İnşallah bunlar çeşitli mahallelerimizde değerlendirme fırsatı bulacağız.